Çocuğun ismini bilmiyor, hanımın ismini bilmiyor.
No elli iki. Toroslar, Mersin.
Diyor mu?
Kriz ciddi bir sıkıntısı yok herhalde.
Hayır, hayır, hayır.
Yok, alerjik bir durumu var mı?
Hayır.
Yok. Kaşıntı yapan.
Yapmaktan hoşlandığı şeyler.
Aa, şey tecrübe değil mi artık insanları tanıyorsun, doğru.
Sağlık İşleri Dairesi Başkanlığı bünyesinde Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezi'nin hizmetini başlatıyoruz. Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezi'nden birinci evre, başlangıç evresindeki Alzheimer hastaları faydalanabilirler. Kayıt koşulumuz bir uzman hekim raporu, hastanın birinci evre, başlangıç evresinde Alzheimer hastası olduğuna dair bir uzman hekim raporu istiyoruz. Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezi'nde mental, fiziksel ve zihinsel etkinlikler yaparak tedavisi olmayan bir hastalığın seyrini yavaşlatmayı amaçlıyoruz. Hastalığın seyrini yavaşlatmayı amaçlarken bir nebze de olsa hasta yakınlarının yüklerini hafifletmeyi amaçlıyoruz. Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezi'nde hizmet alacak hastalarımızın ulaşımı Mersin Büyükşehir Belediyesi tarafından sağlanmaktadır. Hastalarımız belirtilen saatlerde ikamet adreslerinden alınıp belirtilen saatlerde hizmet sonlandığında tekrar ikamet adreslerine tarafımızca ulaştırılacaktır. Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezimizin bir diğer özelliği Mersin ili sınırları içerisinde ücretsiz gündüz hizmet veren tek Alzheimer merkezi olmasıdır. Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezi'nin kayıtları başladı. Kayıtlar için vatandaşlarımızın Piri Reis Mahallesi bin yüz iki Sokak No beşteki Gülümse Alzheimer Yaşam Merkezi'ne gelip ön görüşme yapması gerekmektedir. Daha sonrasında talep edeceğimiz evraklar hazırlanır, hasta kaydını başlatabiliriz.
Ee, babam üç yıldır e, Alzheimer teşhisi konmuştu. Ee, belediyenin bu hizmetten bir arkadaş vasıtasıyla haberdar olduk. Geldik, önce merkezi e, gezdik. E, Can Bey sağ olsun e, çok ilgili davrandı. E, gerekli tüm personel çok ilgili davrandı.
E, evrakları talep ettiler. E, biz de en kısa zamanda organize ederek e, tekrar geldik. E, bugün kayıt işlemimizi gerçekleştirdik. Babam için gerçekten çok e, kritik derecede öneme sahip e, bir konuydu bu.
Evet.
Sosyalleşmeyi çünkü çok seviyor, aktif olabilmeyi çok seviyor. E, malum pandemi döneminde evlere kapanmak zorunda kaldılar. O dönem e, ciddi anlamda etkiledi ve ilerlemesine sebep oldu. E, devam eden süreçte de yaş ilerleyince sosyalleşmek çok zor oluyor. E, bu sebeple e, bu merkezin, Gülümse Merkezi'nin açılması e, bizim için, evet, bizim gülümsememizi artırdığını söyleyebiliriz.
Gülümseyi arttıracağız, arttıracağız inşallah.
E, bu çalışmalardan dolayı Büyükşehir Belediyesi'ne ve Vahap Seçer'e tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bildiğim kadarıyla çeşitli oyunlar var. E, sosyalleşmek için farklı etkinlikler düzenlenecek. E, bunların hepsinin e, gelişim açısından, hastalığın ilerlemesini hem durdurması hem sosyalleşmesi açısından çok iyi olacağına e, inanıyorum. E, bu sebeple e, bu sosyal belediyeciliği gerçekten bize yaşattığı için bir kere daha teşekkür ediyoruz.